Yemek için, içmek için yaratılmadık. Yiyeceğiz, içeceğiz ama onun için yaratılmadık. Evlenmek için, doğmak için, doğurmak için de yaratılmadık. O olacak ama onun için yaratılmadık. Köşkler, saraylar yapmak için yaratılmadık. Hususi taksılarda keyif etmek için de yaratılmadık. Bunlar olacak ama onlar için yaratılmadık. Ya ne? Ne için yaratıldık? Büyük bir iş. Nedir o? Kainatı ve bizi yaratan Allah'ı tanımak için ve ona ibadet etmek için, kulluk etmek için yaratıldık. Lakin biraz hocalar azaldı cemaat ve azalmaya doğru gidiyor. Bu ne olacak böyle? Hocasız mümkün değil. Mevtil alim kemevtil alemi. Bir tek alimin ölmesi bütün kainatın ölmesi demek. Çünkü İslamiyet'i o yaşı, yaşıyor, yaşatıyor ve öğretiyor millete. Bir hadis-i şerif var Buhari'de. İnna Allah la yakbudul ilme intiza'an yentezi'hu minel ibad. Cenab-ı Hak ilmi alacak ama e, bir hocaların kalbini soyup almakla değil. Ya alimleri ahirete alacak. Yani